1, 2, 3, masaj!
<laughs> Thank you.
Herkese selamlar. Arkadaşlar nasılsınız? Giydik gene Tayland tişörtümüzü. Ben şimdi çıkıyorum. Bugünün konusu Vietnam'da bir günüm nasıl geçiyor? Biliyorsunuz bu da böyle hani benim Tayland'da gittiğim ülkelerde yaptığım bir seri. Bugün karambole takılacağız. Yani size aslında buralarda yaşamanın bu kadar zor olmadığını göstereceğim. Aslında olay bu. Yani buralarda yaşamak Türkiye'de yaşamaktan hatta daha kolay. Ben Türkiye'de yapamadığım birçok şeyi burada yapabiliyorum. Türkiye'de olmadığım kadar burada daha özgürüm. Vallahi ben yeni uyandım. Gidelim bir kahvaltı yapalım önce. Akşama da bir tane kızla buluşacağım. Dating'im var. Artık burada dating manitacılık sezonunu açtık. Akşam bir kız arkadaşım gelecek. İşte bilardo oynamaya falan gideceğiz. Finali öyle yaparız. Ama gün daha çok uzun. Hadi birazcık gezelim ya. Şimdi kahvaltıyı alıp odaya geri dönmem lazım. İlaç içiyorum arkadaşlar. İlaçlarımı içeceğim kahvaltıdan sonra. Var şu öksürük işinden yani bir kurtulamadık şu öksürük işinden. Her gün 8 tane ilaç içiyorum. Biraz kilo verdim. Göbek gitti. O güzel oldu. Asya'da bu taraflarda kilo veriyorsun. Çok sıcak çünkü. Buranın en sevdiğim tarafı arkadaşlar, burada Koreli var, Çinli var, Rus var. Bir de Vietnam'dayım zaten. Vietnamlılar var. Ya abi Koreli kızlar çok güzel. Vietnamlılar çok güzel. Kafanı nereye çevirirsen çevir. Çok güzel abi kadınlar. Bir de zaten Ruslar var. Onlar zaten bambaşka bir güzel. Ha bir tane böyle çirkin kız yok ya. Yani gerçekten cennetten bir parça yani, size söyleyeyim. Çok güzel yani. Buralarda kendimi iyi hissediyorum. Makine gibiyim. İşte birazcık hastalığımız vardı. Onda ilaç içiyoruz. Bitecek inşallah. Ama burada şöyle bir şey var. Bak onu söylemeyi unuttum. Dün McDonald's'tayım. Önümde bir tane kadın var. Müjdat abiye diyorum ki abi diyorum kadın ne güzelmiş ya diyorum. Döndü arkasını teşekkür ederim dedi. Kadın Kazakmış. <laughs> Yani Türkçe biliyor yani. <laughs> Ulan utandım. İyi dedim, hakkında kötü bir şey konuşmadım dedim kadına da. Gülüyor. Burada Kırgızla Kazaklar da var arkadaşlar. Türkçe biliyorlar. Hepsi bilmiyor tabii, kimisi biliyor. Türk olduğunu duyunca mesela senin bak burada Türk olduğumuzu duyunca Koreliler, Kırgız böyle Kazaklar falan çok mutlu oluyor, seviniyor. O yüzden yani burası güzel. Burası bayağı akıyor yani, size söyleyeyim.
Burası Golden Rain 2 otel. Burada gym de var otelde. 300 lira buranın günlüğü. Mesela burada spor salonları var 800 lira. Ama spor salonlarının içini görme. Harbiden yani spor yapasın yoksa da spor yaparsın. Çünkü içeride Ruslar falan var. Birlikte spor yapıyorsun. Ben bir gün gittim yaptım. Onunla alakalı video da gelecek. Gym'e gittim ben. İçeriği görme yani. Burada yemek olarak asla zorluk çekmezsiniz. Tayland gibi değil. Yemek kültürleri böyle çok baharatlı, çok acı, sulu, cıvık cıvık şeyler değil arkadaşlar. Birçok zaten restoran var burada. Yani bizim zaten Şahin abi var, döner satıyor. Yani fiyatlar da çok uygun, haberiniz olsun. Yani aç kalma ihtimaliniz yok. Eğer burada aç kalırsanız dünyanın hiçbir yerinde hiçbir şey yiyemezsiniz. Çünkü çok yani Yunan işte restoranları var, ne bileyim bir sürü şey var burada. Ki bunların yerel yemekleri de çok güzel. Bayağı güzel. Bak. Şöyle ekmeğe 4 tane yumurta kırdırıyorum. Şunlar filan domuz. Bunlar güzel değil. Şöyle ekmeğin içine kırdırıyorum. 4 tane yumurta, hem de spor yapıyorum ya, protein lazım, güzel oluyor. 40 TL 4 yumurta. Burada bu kadının da kardeşi, ses etmeyin. Benim burada manitalardan biri. Sizi ona da götüreceğim bugün. Bak çamaşırı burada yıkatıyorsun. 2 kilosu 40 bin. Çamaşırın 2 kilosu 40 bin, 3 kilosu 60 bin. 40 bin 50 TL. 2 kilo çamaşır yıkatma 50 TL. Var ya. Ya ben bilmiyorum, ben gittiğim her yerde şey gibi, ne de mahalle çocuğu gibi geziyorum. Buralar da öyle oldu. Burada sevdiğim diğer şeyi söyleyeyim. Masaj salonları elinizde götünüzden filan çekmiyor yani. Geçerken götünüzü ellemiyor. Burada taciz muhabbeti hiç yok. Zaten olması mümkün değil. Yani rahatsın buralarda. Yani bir problem yok, yürüyorsun ediyorsun sakin sakin. Hiç öyle hani böyle hayatını kısıtlayan, önüne atlayan ladyboy ladyboy yok yani. Ha, ladyboy var buralarda ama mütevazi takılıyor. Kendi müşterisini bir şekilde buluyor yani. Ama böyle önüne atlayıp işte saçını tutayım, kafana vurayım filan yok yani. Bak şurası Şahin Döner. Şimdi bak Şahin abiye bak. Bak şimdi bak bak bak. Şahin Baba. Ne yapıyorsun? Günaydın. Şahin Döner. Vay baba takmış bak dönerlere. Burası Vietnam Nha Trang. Yani her şey temiz, taze, güzel.
Ben de video yapıyorum. Vietnam'da bir günüm nasıl geçiyor diye.
Gel otur kardeşim ya.
Manitalarla nasıl takılıyoruz diye. Arkadaşlar benim buraya ikinci gelişim biliyorsunuz. Biz Şahin abiyle abi kardeş olduk artık. Yani burada takılıyoruz, muhabbetimiz, sohbetimiz çok iyi tuttu. Şahin abiyle de video yapacağız. Burada harbiden böyle kalıcı döner işi yapan, burada kalıcı olmuş tek Türk esnaf. Şahin abiyle yapacağız video da ne zaman yapacağız bilmiyorum. Ben tembelim, o tembel. Aslında sen çok tembel bir adam değilsin ama vaktin yok.
Yaparız inşallah ya.
Yaparız ya, yaparız. Şimdi bir kahvaltı mahvaltı yapayım ben de. Gitmeyeceğim odaya, burada yapacağım kahvaltıyı. İlacı içeriz ya. Zaten ilaç yani sabah ilaç içiyoruz, akşam bira içiyoruz. Nasıl olacak bilmiyorum. Size Şahin abinin menüyü göstereyim. Arkadaşlar her şeyi Şahin abi kendi elleriyle yapıyor. Yani emin olabilirsiniz. Ben de çok kez yiyorum ve de çok lezzetli. Tek döner 75 TL. Double döner 100 TL. Tombik ekmek işte 90 TL. İskender tarzı da söyleyebiliyorum. Etler zaten teki bu 110 lira. 150 lira duble et 150 lira. İçecekler zaten arkadaşlar 18 lira. İşte su 13 TL. Ayran var, yoğurt var. Yani fiyatlar uygun. Dondurmayı da kendi yapıyor. Maraş dondurması kendi yapıyor. İki topu 30 bin, 40 TL iki topu. Benim şimdi dedi ki ben Gökhan Beyit'in kanalından geldim. Bana indirim yapar mısın? Yapar mısın?
Gel sen abi.
Eyvallah abim. <clears throat> Eğer böyle hani aklınızda şüphe falan varsa zaten Google'a yazın Şahin Döner Nha Trang diye, yorumlara bakın. Ya buraya arkadaşlar Kırgızlar, Özbekler falan sürekli geliyor, yemek yiyor. Düşünün Vietnam'ın yereli bile geliyor Şahin abiden döner yiyor. Geldiniz Vietnam'a, paranız yok, bir durumla karşılaştınız, bir şey oldu. Gelin Şahin Baba size yardım eder. Yani karnınızı doyurur, yedirir, içirir, dert etmeyin. Şey gibi düşünmeyin. Normalde böyle bir ön yargı var. Türk Türk'le karşılaştığında gurbette hani öpermiş muhabbeti, öyle bir muhabbet yok. Gelin Şahin abi yardım eder size. Değil mi abi?
Maddi manevi ne varsa.
Tabii.
Türkiye'nin güzel insanların yanındayım. Kardeşlerimin yanındayım. Hepinizi öpüyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Bakın buranın kadınları böyle ciltlerini kapıyor arkadaşlar. Bunlar var ya güneşten çok korkuyorlar. Belki ya işte yani bunlar bir garip. Koreli gibi arkadaşlar bu Vietnamlarda. Yüzünde bak full maskeyle geziyorlar. Hep beyaz kalmaya çalışıyorlar. Çok değişikler ya.
Şimdi gelelim hayatın gerçeklerine. Ya arkadaşlar, burada var ya bak, o kadar iyi ilerliyor ki her şey. Ya yani ilk göz ağrım Tayland'ı bile aramıyorum ya. Yok baba yani yiyorum, içiyorum, her şeye dahil oluyorum ya burada bak, her şeye. Görüp görebileceğiniz her şeye. Bak ayakkabılar var bak burada. Çok güzel ha bak, bunlar A kalite, bayağı kıyak. Bak 430 bin. Can I record video? Record. Bak 400 bin. Balenciaga. This is second hand or original? This second hand?
Replica.
Ha, replika. But good replica, right? Good quality.
Yes.
Bak 400 bin. 500 TL bu ayakkabılar.
We sell off 400.
Ha.
This last size.
New Balance. Bütün markalar var. Ya bunlar replikaymış ama çok iyi kaliteliymiş. Öyle diyor. Aslında alınır ya. Bir tane alabilirim. Şu beyazlardan. Çünkü eskise bile çıkar atarsın, atarsın çöpe. Ha bu benim same same ha. <laughs> E benim ayakkabının beyazı. Oğlum bunların kalitesi harbi güzel lan. Really good quality.
43. Yes.
33, 30, 30, ha, 43.
43.
Ha, same same. This is the 43. How much this?
400.
400.
Last size, so we sell off.
Can I try?
Yes, of course. But this one 400. <laughs>
<laughs> Diyor bu 4 milyon diyor. Bu 4000 TL, bu 500 TL. But it's okay, I think good. Alayım mı lan acaba 500 lira? Ben şimdi uçakla uçacağım mı? Dur bir düşüneyim de. Ayakkabı güzel. Ben o ayakkabıyı alırım. Ya şu an düşündüğüm şey arkadaşlar, ayakkabı alıp almamak değil. Para var ama eve geri döneceğimiz zaman nasıl olacak? Ayakkabı bile çok yer kaplayan bir şey ya. Ama güzel. Aslında ben bir iki ay buralarda kalırım gibi ya. Ya ben Türkiye'ye dönmesem ne olur? Anne, ben bir iki ay daha gelmesem ne olur? Bana özelden yazsan anne. <laughs> Hava yağmura döndü arkadaşlar. Şu binaya bakar mısınız ya? Kibrit gibi bina yapıyorlar. Nasıl bu kadar ince yukarıya doğru dikiyorsunuz bu binaları, ben çözemedim. Burada binaların çeşitleri böyle ince ince, bütün binalar böyle yukarıya doğru. Şuna bakar mısınız ya? Başım döndü lan yukarıya bakarken. Arkadaşlar burada exchange ofisler yok. Böyle kuyumcularda bozduruyorsunuz parayı, haberiniz olsun. Şimdi burası en iyi kuru bu veriyor. Gireceğiz burada bozduracağız. Bakın bu da kur arkadaşlar. Alış satış. Kontrol edersiniz. Doların kuru çok iyi burada.
Yavuşka, Yavuşka, Privet, Privet, Yavuşka. <laughs> Ne yapıyorsun abi? Lan ısırma. Bahtiyar abi Türkmen. Burada tur satıyor arkadaşlar. Nha Trang'a gelirseniz bak kraldır bak, kral kral. Yağmur var ya öyle pis gelecek ki burada da ben geleli 20 gün oldu hiç yağmur yoktu. Şimdi yağmur yağacak vallahi. Bak Müjdat abi burada, Bahtiyar abi burada. Burada bir Türk mafyası kurduk arkadaşlar. Bahtiyar abi Rusça biliyor, Türkçe biliyor. Burada işte gelen Rus kızlara sarkıntılık yapıyoruz. Bak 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 nasıl gülüyor bak. Neyse ya. Geldik şimdi otelin karşısında böyle bir yer var, küçük lokal. Burada bir gündüz birası istedi canım. Gündüz şerbeti. Otelin karşısında böyle yalandan bir yer. Su var işte, meyve suyu var, bira filan var. Müzik çalıyor da çok fazla da açamayacağım. Böyle Smile Otel'de kalıyor zaten Müjdat abi, direkt karşısı. Müjdat Bey, biram nerede kaldı? Müjdat Bey, biramı getirin çabuk. <laughs> Müjdat Bey. Müjdat Bey niye mutlusunuz?
Beni niye çekiyorsun oğlum?
<laughs> No, ben içiyorum ya, söylüyorum.
Ben içiyormuşum gibi. Buyurun efendim. Yeni dükkanım.
<laughs> Hayır Allah Allah. Yoksa birine ortak mı oldun? <laughs> 1'e 15 lira arkadaşlar. Sudan fazla bira içiyoruz. Bak sigara. Şu sigara 12 TL. Çok ucuz. Sigara da ucuz, bira da ucuz. Ya
Bak havuç suyu sıktıracağım. O 15.000 dong yani 20 lira.
20 liraya havuç suyu.
Havuç suyu.
Havuç neye yarıyordu? Gözlere iyi geliyordu havuç. Doğru. Ama senin gözlere bir şeyin iyi gelmesi lazım. Sen Vietnam'da hep çirkin kızları beğeniyorsun. Haberin olsun. <laughs> Bakın arkadaşlar. Yağmur başladı. Bu Asya ülkelerinde <laughs> yağmurun gelişini çok iyi anlayabiliyorsunuz. Bak. Birazdan burayı sel götürür. Bak yağmur nasıl başladı. Bu var ya, yağmur durmaz. Bugün böyle.
Bugün yarın.
Bugün full böyle. Biz de böyle bir yere geldik arkadaşlar. Bakın burada böyle kiralık satılık falan böyle daireler var. Stüdyo tarzı. Şunu 05'e alayım hatta bak. Böyle balkonlu, küçük balkonu var. Böyle stüdyo tarzı. Yeni yapmışlar buraları. Daha inşaatı bitmemiş. Bir öğreneceğiz bakalım neye veriyorlar, kaça veriyorlar, kaç para istiyorlar.
Burası da arkadaşlar <laughs> teras. Mangala, pizza uygun. Abo. Ya buraya var ya bak abi. İnanılmaz yapılaşma var ya buralarda. Şuralar falan hep otel arkadaşlar. Şunlar falan gördüğünüz her yer otel. Burada otellerin ucuz olma sebebi aslında rekabetin çok olması.
Kesinlikle.
Ama güzel. Çok. Eyvah, videoya da denk geldi. Bir soracağız, soruşturacağız bakalım kaç para istiyorlar ya buralara. Burada arkadaşlar ev aldığınız zaman 50 yıllık veriyorlar. Yani sahibi olmuyorsun.
Kiralıyor sahibi.
Yani 50 yıllık kiralıyorsun. Haberiniz olsun. Eyvah! Olaya gel. Heh. Kızla bilardo oynamaya geldik. İçeride Vietnamlı çocuklar var. Bu da mutlu attım. Atacak sandı da mutlu oldum ya. Come come. Record me. Record me. Me record. Wow. Yanlış anlamayın da. I learned it from Thailand. Burada Vietnamlı çocuklar var. Vietnamlı kardeşler. Bir tane kız yok. Bir şurada bir bacı var, bir de benim kız var. İlk oyun ben kazandım. Bu ikinci oyun. Bir şeyini oynuyoruz ama neyin olduğunu söylemeyeceğim. Ya zaten yendim. Yendim de bakalım.